Sevgili yay burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Eylül ayı diliyorum. Geçen ay biraz yıprandık, değil mi? Üzüldük. Ama yine de yayın tabii böyle güzel bir enerjisi, hayata hümanist bakan, güzel sevgi dolu yaklaşan insanlarda mutluluğu, huzuru ve sevgiyi besleyen bir burç olduğu için diğer burçlara göre biraz daha rahat atlattı yay bunları. Ama artık hayatım Eylül'de biraz daha rahatsın. Çünkü Güneş Başak'ta yirmi iki Eylül'e kadar hayatım onuncu evde, onuncu evde olduğu zaman yayda Güneş kariyer, iş ve para sürekli bu gündemleri taşıyacak yay burçları. Kariyerde aradığı ne varsa hepsini bulabilecek. Aylardır planladığı, peşinden koştuğu, mücadelesini verdiği, emeklerini verdiği ve karşılığını almak istediği bir sürece giriyor yaylar. Bu anlamda güzel çünkü onuncu ev dediğimiz zaman şeydir, yani e, gökyüzünden hediyedir. Emeklerimizin karşılığıdır. Vermişizdir. Şimdi artık alma zamanıdır. Yaylar böyle bir dönüş, dönüşüm, değişim yaşayacaklar. Bu anlamda çok güzel. Zaten yayın şöyle bir enerjisi var. Bu da çok e, hoş aslında. Etrafa ışık saçan, her kim ne derse desin kulaklarını tıkayan ve o yüzündeki gülmeyi, insanlara e, güzel enerji vermeyi hiçbir zaman bırakmaz yaylar. En sevdiğimiz burçlar arasındadır. Bayılıyorum sizin bu böyle minnoş minnoş hallerinize hayatım. Şimdi e, tabii dördüncü evde de hayatım e, bir dolunayımız var. Balık burcunda yirmi beş derecede dolunayımız var. Dördüncü evde olduğu için dördüncü ev konuları iş anlamındaki sonlanmaları anlatır bize. Yani tamam, hani orada Güneş Başak'tan geçerken yaylara güzel imkanlar sunuyor. E, verimlerinin karşılığını alacaklar. Ama şimdi eski hizmet etmeyen kariyer alanları varsa, iş alanları varsa veya para kazanma kanallarının yollarını değiştirmekle ilgili bir sonlanma olabilir. Yani gökyüzünden şöyle bir destek olabilir, atıyorum. E, bu yol hayır yay. Bu yol yanlış, bu sana para kazandırmıyor ya da bu seni beslemiyor. Bak bunu bitireceğim ben. Bunu bitirir, diğer tarafı besler. Çünkü biten bir şeyin arkasından da Gelecek olan şey aslında bizi besleyecek olan şeydir. Tutulmalar bu sebepten dolayı olur. Hizmet etmeyen, enerjimizi düşüren, vaktimizi çalan, mutlu etmiyorsa meşgul etmemesi gerektiğini bildiren bir tutulma bu. Aslında yine yayların hayrına olan bir şey. İlk zaman bir anlamayacaksın yaycım ama aradan aylar geçince daha güzel bir şey yerine gelince ay şükürler olsun, iyi ki de bitmiş diyeceksin. Ha bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir. Mesela evlisindir, kocanla yıllardır problem yaşıyorsundur. Bir huyu vardır, sevmiyorsundur, içinde yara olmuştur, değişmiyordur da adam. Kadın değişmiyordur da ama e, bu o kadar üzüyordur ki seni, değişmeyecektir o. Bak, değişmeyecektir ve seni üzmeye devam edecektir. Buna izin vermez işte bu tutulma. Burada bu ilişkiyi bitirir. Boşanmalar olabilir. Ayrılıklar olabilir. Neden? Çünkü yay artık üzülmeyeceksin diyen bir gökyüzü, anlatabiliyor muyum? Ya da sevgili. Yıllardır idare ediyorum. İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Arkadan geri gelen bir şey yok. Tek başıma mücadele veriyorum. Bitirir. Tamam mı? Yani o yüzden bitişlerde ilk kesinlikle panik yapmıyoruz yaycığım. Ha bir de Mars'a dikkat etmen gerekiyor. Çünkü Mars Yengeç burcuna geçecek ay sonuna doğru. sekizinci ev, aslında sekizinci eve baktığım zaman ilk akla gelen şey para, iş ve kariyerdir. Ee, güzel etkilerdir. Hani gündemler bunlar olur genelde. Para kazanmayla ilgili acaba ya bu işi yapıyorum ama yanında bir de bunu yapayım. Hani öyle bir enerji de olur sekizinci evden geçtiği zaman. Ama bunun yanı sıra Mars e, şey bir gezegendir. Çok döverek öğreten bir geze-, gezegendir. Yani e, bize inanılmaz dersler verir. Hayatımızın ders, dersini verir. Yani o Mars geçişlerinde bir dakika ya deriz, ya ne oluyor? Ne oluyor? Bunun kabus mu görüyorum falan. Ama sonrasında neden bu olayı yaşadığını, nasıl davranman ve nasıl davranmaman gerektiğini gösteren bir gezegendir Mars. O yüzden Mars'ı kimse sevmez ama onu sevmemiz lazım. Yani ne öğretiyor bana bir olay karşısında? Ne öğrenmem lazım diye bunu sorgulamam lazım yaycığım. Ve şuna çok dikkat etmek lazım ay sonlarına doğru. İletişimlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü o süreçte çok agresif enerjilerde olacağız. Kendimizi rahat ifade edemeyeceğiz.
E, ya da karşı tarafın bize söylemiş olduğu şey bizi rahatsız edecek. Halbuki çok yumuşak bir şey söylemiştir. Halbuki bizi, gururumuzu, ruhumuzu okşayan bir şey söylemiştir ama bize sanki böyle küfür ediyormuş gibi falan gelecek. Hani bu da bizim enerjimizle ilgili olan bir şey. Bu anlamda da sakin kalmamız gerekiyor. Bu dönemde de kişisel gelişim kitaplarımızı, meditasyonlarımızı ve dualarımızı okuyacağız ki bu süreci bu şekilde atlatabilelim. Aynı zamanda da psikolojik sağlığımız da biraz e, alt üst olabilir. Çünkü yay kendinden çok fazla verendir aynı zamanda. Hani yaylar çok da almayı bilmezler. Genelde verirler. Sevgi verirler, fedakarlık verirler, ilgi verirler. Aman her şeyi ben yapayım, ben halledeyim falan bir enerjilerdedir. Hani ortalığı toplayayım, burada bir mutsuzluk var. Aa, hemen orayı canlandırmam lazım gibi bir enerjide. Ama işte o ay sonuna doğru biraz canımız bunları yapmak istemeyecek yani. Bıkacağız artık yay. Anlatabiliyor muyum? Niye? Çünkü gökyüzü sana diyecek ki arkadaşım sen iyilik meleği değilsin, anlatabiliyor muyum? Yani bir bekle. Bekle sen, bir izin ver. İnsanlar da sana bir şeyler yapsınlar. Hep sen durumu kurtaran olma yay. Sen asker gibi bekleyip hemen sihirli değneğini vurup kendi acını yaşamadan başkalarını iyileştirmeye çalışmaktan bir vazgeç diyen bir Mars öğretisi olacak. Bu biraz sert de olabilir, tokat gibi de olabilir. Ama bir böyle bir düşüneceksin yani. Anlatabiliyor muyum? Bu anlamda da güzel bir ders. Hani bu süreci de sakin kalarak, olaylara karışmayarak, bir uzaktan bir resme bakarak, bunların taşlarını yerine oturtarak geçecek olan bir dönem. Bazı yaylarda da karı koca aralarında bir takım problemler, aldatmalar yaşanabilir. Mars gezegeni bunu ortaya da e, dökebilir. Eğer bir şüphelenme varsa bu direkt ortaya dökülür. Yaylara gösterir bunu. Bir şekilde. Ya bir mesaj yakalanır, ne bileyim, e, adam ele verir kendini ya da kadın ele verir kendini. Aslında o gökyüzünün işte sana bak bunu gör artık hani. Bunun üstünü örtme artık, polyannacılığı bırak e, diye bir mesajla gönderir. Tamam mı hayatım? <clears throat> Yani bütün bu yaşadıkların aslında yaşayacakların kadersel bir döngü. Yani burada senin kontrolünde olacak bir şey yok. Çünkü sekizinci evde biraz daha şeydir yani e, Arkadan da Mars olduğu için biraz göze, göze sokmaktır. Yani bak aynı şeyleri yaşıyorsun ama neden yaşıyorsun ya? Neden bunları sorgulamıyorsun? Ya bir sorgula bakalım ya, ben niye aynı şeyleri yaşıyorum? Ya bu kadar fazla iyi niyetli olmamda bir sıkıntı var mı yok mu? Yani bunları bir yoklaman adına da Mars şöyle bir ya bir dürtecek seni yani. Anlatabiliyor muyum hayatım? Ve yakın arkadaşlara, yakın çevrelere de sır verme bu ay. Ee, çok fazla kimseye güvenme. Çünkü başkasından duyabilirsin, canını sıkabilir ee, bu duyduğun şeyler. Tamam mı hayatım? Genel olarak böyle Eylül ayı. Olumlu, olumsuz her şey bunlar. Olumsuz da bir tecrübe bizim için öğreti. Onları da sevgiyle kabul edelim. Ait olmayanları ve olumsuz olanları da evrene gönderelim ait olduğu yere. Bütün yaylara sevgilerimi gönderiyorum tekrar. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Hepinize sevgiler.